Bazı söylentiler var. Devlet susuyor, cevap vermiyor. Sonra da başka yerdeki bilgilere itibar etmeyiniz diyor. Biz bilgiyi haberleri nereden alacağız? Şimdi bununla ilgili, bu umrecilerimizle ilgili birkaç mesajınızı okudum ben. Hakikaten durumları sıkıntılı. Neredeler? Mekke'de kaldılar. Bir firmanın 350'nin üzerinde Konyalı umrecimiz Suud'un merhametine terk edildi orada. Şimdi biz bunları, bu sıkıntıyı dile getirdik ya burada. Bu firmanın yetkilileri öbür televizyona çıktılar. Oradan beni fasıklıkla suçladı. Neymiş de firmaları uçuyormuş da kaçıyormuş da biz yalan söylüyormuş. Sustum. Niye? 350-360 tane orada Konyalı hacı emmimiz var. Hacı teyzemiz var. Umre'de karantina altına aldılar. Tamamen basiretsizliğinden firmanın. Herkes ne yapıyor? Daha bir sene önce kurulmuş umre firmaları bile görüyor hadiseyi. Orada uyarılar var. Yetkililer uyarıyor. Bakın diyor, kapatacağız sınırları, şunu bunu. Kubuzluk yapıyorlar. Hacıları getirmiyorlar. Herkes bir hafta öncesinden kesiyor umre programını. Apar topar yurda geliyorlar. Türkiye'de karantina altına alıyorlar. Bunlar biz büyük firmayız diye oralarda kurum satacağız diye hacılarla orada kalıyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Kapılar kapanıyor. Suudi Arabistan bunları karantinaya alıyor. Şimdi çıktılar öbür televizyonda biz bunları söyledik diye reklam filmi çeker gibi hacıların odalardan filan videolarını çektiler. Şurada hacıların gönderdiği videoları yayınlasam yerinizde duramaz. İşte firma bize iyi bakıyor. İşte elmalar, işte portakallar. Bizim derdimiz firmayı karalamak falan değil. Bizim derdimiz oradaki 350 tane Konyalı Hacı Emmi'nin, Hacı teyzenin sağlık içerisinde Türkiye'ye getirilmesi. Burada bir basiretsizliğiniz var. Herkes getirmiş, siz kalmışsınız. Niye kaldınız? Niye beklediniz? Niye beklettiniz? Uyarılar yapıldı. Niye getirmediniz? Şimdi üçe böldüler oradaki şeyi. Bir kısmı bir otelde kalıyor. Bir kısmı farklı otelde kalıyor. Bir kısmında maalesef bu Suud yetkililerin ifadesi koronavirüs pozitif çıktı diye bazısını şeye aldılar. Nur Hastanesi'ne, hastanelere aldılar. Bir kısmı şimdi odalarda hastalanıyor. Kiminin kalp ilacı bitmiş, kiminin tansiyon ilacı bitmiş, ilaç vermiyorlar, şunu yapmıyorlar, bunu yapmıyorlar. Şimdi bizi fasıklıkla suçlayan firma kendisi gruplarda çaresiz kaldık, lütfen bize yardım edin, Allah rızası için ortada kaldık diye bağırıyor. Firma mirma bir taraf. Bana ne? Kimin ticaretini kim yaparsa yapsın. Bizim bir umre firmamız da yok. Ticaretimiz de yok, siyasetimiz de yok, derneğimiz de yok, tarikatımız. Olduğu gibi vatandaşın lehine neyse söylemeye devam edelim. Buradan Allah rızası için rica ediyoruz değerli yetkililerimizi. Bakın orada 350'nin üzerinde Konyalı, Umreci, Hacı emmimiz, Hacı teyzemiz perişan. Belki otellerde kalıyorlar ama birçoğunun ilacı milacı bitti. 10 kişiye uçak kaldıran devletim. Allah rızası için bu 350 tane hacımızı, umrecimizi getirin. Aileleri de onu diyor. Burada karantinaya alınsınlar. Önlem ve tedavileri neyse burada yapılsınlar. Ama oradaki perişanlıkları ve buradaki ailelerin özlemleri, panikleri, ne olacağını şaşırmış durumları ortadan kalk. Bunu hasreten rica ediyorum. Allah rızası için devlet yetkililerimizden yalvarıyoruz. Bu 350 tane hacı emmimizi, hacı teyzemizi oralarda perişan bırakmayın. Suud'un merhametine de bırakmayın. Bakın 10 kişiye uçak kaldırdınız. Bunlara da bir uçak kaldırın. Burada karantinaya girsinler. Her şeye razılar. Ülkemize gelelim, <clears throat> karantinaya ülkemizde girelim ama biz burada hastanelerde kobay olduk, oyuncak olduk diyorlar. Lütfen Allah rızası için değerli yetkililerimizden bunu hasreten ben yalvararak istirham ediyorum. Ondan sonra şu nedirse desin, öbürü nedirse desin, önemli değil. Hacı emmiler, hacı dizilerimiz gelsin, karantinaya burada alınsın, tedavileri burada yapılsın da kim nedirse desin. O görüntüler de var, gösteririm de. Bize fasık falan diyor adam, reklam filmi gibi. Hala derdi reklam adam.